Bismillahirrahmanirrahim. Hafız İbni Hacer el-Eskalani rahmetullahi kaleme aldığı eserde Bulugul Meram'da okumaya devam ediyoruz. Kitabul Cenaiz başlıklı bölümlerde 588 nolu hadis-i şerif okuyoruz. An Ebu Hureyre radıyallahu anh kale, Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan şöyle demiştir. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ selle ala cenaize, bir cenaze kıldığı zaman, bir cenaze namazı kıldığı zaman yekûlü şöyle derdi. Allah'ım mağfirli hayyina ve meyyitina. Allah'ım dirilerimizi ve ölülerimizi bağışla. Ve şahidina ve gaibina. Ve burada bizim bu cenaze namazına şahit olanları ve burada olmayıp gayip olanları da bağışla. Ve sagirena ve kebirena. Küçüklerimizi ve büyüklerimizi bağışla. Ve zekerina ve ünsana. Erkeklerimizi ve kadınlarımızı. Allahümme men ahyeytehu minna fe ahyihi alel İslam. Allah'ım bizden kimi hayatta devam etmesini dilersen onu İslam üzere yaşat. Ve men teveffeytehu minna, bizden de kimi vefat ettirirsen feteveffehu alel iman, onu da iman üzere vefat ettir. La taharrimna ecrehu, bize onun ecrini bizden mahrum kılma. Ve la tadilna ba'dehu, bizi de ondan sonra saptırma. Revahu Müslim vel Erba'a. Bu hadisi Müslim ve 4 Sünen kitabı rivayet etmiştir. 588 nolu hadis-i şerif. Tekrar okuyorum. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet olunmuştur. Demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cenaze namazını kılarken şöyle derdi deyip yukarıdaki duayı yapmış ve bunun manası Allah'ım bizim dirimizi ölümüze, burada bulunanlarımıza ve bulunmayanlarımıza, büyüğümüze ve küçüğümüze, erkeğimize ve kadınımıza mağfiret buyur. Allah'ım bizden kimi yaşatırsan Müslüman olarak yaşat.
Öldürdüğünü de iman ile öldür. Ya Rabbi, bizi bu meyyitin ardından mahrum etme ve onun ardından bizi sapıttırma. Bu hadis Müslim ile dörtler, yani dört sünen kitabı. Nedir dört sünen kitabı? Sünen-i İbn-i Mace, Sünen-i Tirmizi, Sünen-i Nesai ve Sünen-i Ebu Davud rivayet etmişlerdir. Küçükler ibadetine mükellef olmayanlara göre onların günahları olmayacağı tabi ise de burada onlar için mağfiret istenmesi mükellef olacakları zamana nispetledir. Maksat akıl baliğ olduktan sonra onların hayırlı işlere devam ve sebatlarının dilenmesidir. Vefat eden bir kimse, vefat eden bir din kardeşine edilecek dua hakkında hadisler çoktur. Biz iki tanesini zikretmekle iktifa edeceğiz. Birincisi iki tane farklı dua daha. Birincisi Ebu Davud'un Sünen'inde Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem cenaze namazında şunu okurdu. Allahümme inneke rabbaha ve ente halaktaha. Allah'ım sen onun Rabbisin ve onu sen yarattın. Ve ente hedeyteha lil İslam. Onu İslam'a sen hidayet ettin. Ve ente kabzetet ruhaha. Onun Rabbini sen kabzettin. Ve utiyet alemu ve ente alemu bi sirriha ve alanetiha. Onun gizlisini de biliyorsun ey Rabbim, onun alani olarak yaptıklarını da biliyorsun. Cesna şefaaten lehu. Biz ci'na şefaaten lehu. Biz ona şefaatçi olarak geldik. Fakfir lehu zembehu. Onun zembini, günahlarını mağfiret eyle. Manası Allah'ım, bunun Rabbi sensin. Bunu sen yarattın. Bunu sen yarattın. Kendisine İslamiyet yolunu sen gösterdin. Ruhunu da sen kabzettin. Bunu da, gizlisini de aşikar olanı da sen bilirsin. Bizler ona şefaatçi olarak geldik. İcma Ve imdi sen onun günahlarını bağışla.
Diğer bir duada şöyle: İbn-i Mace Vaile bin El-Eska radıyallahu anhadan şu hadisi tahriç etmiştir. Vaile demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize Müslümanlardan birinin cenaze namazını kıldırdı. Onu şöyle derken işittim.
Allahümme inne filan ibni filan fi zimmetike. Allah'ım falanca oğlu falan senin zimmetindedir. Ve habbel cerarike civarike ve habbel civarike
Fihi kihi
fitnetel kabir, onu kabir fitnesinden koru ve azabın nar, ve onu
ateş azabından koru ve ente ehlü vel hamdi, sen onun ehlisin. El vefae vel hamd, onun vefa ve hamd ehli sensin. Allahümme faghfir lehu, Allah'ım sen onu bağışla, verhamhu, ona merhamet et. Fe inneke entel gafurur rahim.
Sen el gafur el rahimsin. Ya Rabbi, şüphesiz ya falan oğlu filan senin himayende ve civarı vuslatındadır. Sen vefa ile hamde ehilsin. Şu halde onu kabrin fitnesinden ve cehennemin azabından koru. Ya Rab, onu mağfiret buyur ve ona acı. Çünkü Gafur ve Rahim ancak sensin. Rivayetlerin çeşitli olması yapılacak duanın mutlaka ve muayyen ve bir şekle münhasır olmadığını, isteyenin bu dualardan herhangi birini okuyabileceğini gösterir. Nitekim İmam Şafii rahmetullahi aleyh ile diğer bazı zevat daha başka dualar ihtiyar etmişlerdir. Burada dikkat edilecek cihet yapılan duanın içten gelmesidir. Zira cenaze namazı ancak bunun için meşru olmuştur. Aşağıdaki hadis dahi o